Ana haberleri izlerseniz bayat ekmek almaya çalışan insanları görürsünüz. Kameraların önünde ağlayan insanları görürsünüz. Et alamadım, kemik aldım diyor, kemik. Yunanistan'a meydan okuyoruz. Ya o sınırları bırak. Açlık sınırı neymiş? sekiz bin lira. Yoksulluk sınırı neymiş? yirmi beş bin lira. Hani diyorsun ya bir gece ansızın gelebilirsin. Eğer yapabiliyorsan bir gece açlık sınırını geç bu memleketin. A K P'lilerin sürekli söylediği bir konu var. Üç çocuk yapmaktan bahsediyorlar. Benim ailem de böyleydi. Bizimkiler şöyle der. Bir kişi çalışıyordu evde, dört çocuğu okuttuk. Şimdi soruyorum, bunu yapabilen var mı? sekiz saat çalışıyordu yüz yıl önce, şimdi on on iki saat çalışıyor. Bu meselelerin hepsinin çözümü hükümeti değiştirmekle başlar. Bu hükümeti göndereceğiz. Erdoğan asgari ücreti açıklarken gülümsedi. Ey Erdoğan, son gülen iyi güler.
Göndereceğiz, göndereceğiz, işçi hükümetiyle göndereceğiz.